İşte konuştular değil mi senle filan da?
Aradılar beni ama işte Twitter'a şikayet edilen hesaplar arasında seninki yok diye aradılar.
Heh. Ha şöyle oldu. Bazı bilgilendirmeleri doğru ve zamanda yaptılar. Bilgi, Cumhurbaşkanı İletişim Başkanlığı ile ilgili söylüyorum.
Yaptılar, evet.
Ben bir gün burada bizim Bengü Hanım'dan gelen bir mesajı da okudum. Çünkü biz ilk anda sizleri göndermek istiyorduk. Yani sizin dışınızda da.
Evet.
E, hemen Cumhurbaşkanı İletişim'den aradılar bizi. Direkt bana da ulaştılar. Dediler ki gerekli lojistiği sağlıyoruz ve sağ olsunlar orada da ona yardımcı oldular. Bu öyle mi?
Yani çok öyle söyleyemem doğrusu, onu söyleyeyim. Ben aradım. Ya bir orada görevli bir arkadaşımı aradım.
Bizim arkadaşları yolladılar ama muhabirleri.
Uçakta yer istedim. Ya onları gönderdiler. Ben yer istedim. Bir türlü bulamadılar. Ben kendim buldum gene.
Yani bulamadı. Ama eksik, şimdi bu olumlu tarafı benim gördüğüm. Fakat eksik tarafı, ya ama ben seninle konuşurken mesela ilk sen ilk gidenlerden biri olduğun için de iletişim kuramıyoruz arkadaş.
Ha bunu yaptılar bu arada. Doğru. Yaptılar. Hı.
Bu ne ya?
Ya iletişim, telefon çekmiyor.
Adem Metan'la konuştuk, o da isyan ediyordu.
Ya güvenlik meselesinde onunla ilgili bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Önce şeyi söyleyeyim, telefon meselesini.
İletişim. Heh.
Telefon çekmiyor. Telefon çekmiyor. Niye çekmiyor?
Niye?
Sordum valiliklere. Onlar da şikayetçi bu arada. Diyorlar ki baz istasyonlarını binalara yapmışlar. Binalar yıkılınca istasyon da gitmiş. E be kardeşim, siz bu milleti şunca yıldır söğüşlüyorsunuz. Şunca yıldır açmadığı telefondan, atmadığı mesajdan para üstüne para alıyorsunuz. Şu kadar açtın, bir dakika açtın diye göndermediğin fatura kalmıyor. Donuna kadar parasını alıyorsun bu milletin. Öleceği anda telefon tedarik edemedin. Öleceği anda internet getiremedin. Sana haram olsun, sana zehir zıkkım olsun. G S M şirketlerinin ayrıca hesap vermesi gerekir. Onların bu hizmet kusurundan kaynaklı her... Hatta bir adım öteye gideyim. Belki enkaz altındaki insanlar bunlar yüzünden konumlarını bildiremediler. Varsa böyle bir ihmal, bundan ötürü bile sorumlu tutulmaları gerekir. Enkaz altındaki insan nasıl haber verecek? Kaç tane böyle haber yaptık biz? Telefonla yerini bildirdi, yerini söyledi diye. Ulaşamadı kimse kimseye. Sokağın arama kurtarma ekibi kurtarma yapacağı yere gidemiyor.
Bu güvenlikle ilgili bir şey diyeceğim dedin Adem'le ilgili.
Güven, güvenlik yok.
Ne? Ha?
Ya karanlık, e, güvenlik riski var. Adem de gasp girişimine uğrayanlardan biri bildiğim kadarıyla. Ona karşı da tabii, ona karşı da e, öyle bir girişimle karşı karşıya kaldı.
Öyle mi? Ha.
Çünkü öyle bir güvenlik sorunu da var.
Fakat İsmail sen çok soğukkanlıydın, sana bravo. Bir provokatör geldi.
Evet.
Bunlar bunlar e, sokak trolleriydi.
Tabii canım.
Bir aynı gün Ferit'e de geldiler. Sana
Ona saldırıda bulundu, fiili saldırıda. Ben üzerlerine yürüdüm. Yani kapattım kamerayı. Çünkü gittim. Benim sinirlerim, yani geldi, ben yayın yapıyorum normalde. İşte orası, işte diyorum ya bak, İnternet ve telefon nasıl bir şey biliyor musun? Hani defineciler vardır ya, bir aletleri vardır. Arazide gezerler, bir yerde öter altın kazma. Biz de telefonu tutuyoruz, böyle geziyoruz. Nerede çekecek diye. Orası da sen, sana bağlandığım sabah da internet çeken tek yer. Ve orada duruyorum. Ya sağımdan solumdan trafik akıyor. Aslında belki daha kenarda bir yerde yapabilirdim ama tek çeken yer orası. Ben tabii dediğim de şu. Ondan önce üç gün, ondan sonra üç gün boyunca tekrarladığım şeyi tekrarladım. Tuvalet yok.
Efendime söyleyeyim, elektrik yok, doğalgaz yok, o yok, bu yok.
Ekmek de yoktu önce.
Ekmek de yok. Şimdi adam dedi ki helikopter var. Ya akıl alır gibi değil. O helikopterler de bu arada cenaze taşıyor, hasta taşıyor yani.
Hmm.
Yani askeri helikopterden kasıt da o. Şimdi tabii ben yayını bölecekti. Sonradan baktım ki iş taşkınlığa gidiyor. Yayına kadar yansımasına gerek yok. Kapattım ve üzerlerine yürüdüm. Dedim ki kardeşim siz ne hakla bunu söylersiniz? Ben dört gündür buradayım. Siz kim oluyorsunuz? Arabadan inmeye yeltenen kişi ben öyle gidince arabasına bindi. Fakat bu arada kafayı çevirdim. Bir kişi beni telefonla çekiyor. Sakallı.
İşte o tuzaktı biliyor musun? Sen orada istenmeyen bir şey olsa çekecek seni, yayınlayacak.
Evet. Evet.
Troll.
Provokasyon. Ben sonra baktım ki bunların niyeti kötü. Ben biraz ilerledim daha böyle, hatta bazı polis arkadaşlar geldi. Ya dedi sen bunlar olaya çıkaracaklar. Sen git istersen falan. Biraz uzaklaştım böyle elli metre kadar. Baktım gene iki tane sakallı genç gelmişler beni çekiyor. Kardeşim dedim sen beni niye çekiyorsun? İşte, işte söylediklerimi kaydedeceklermiş. Ya kardeşim benim zaten korkum olsa canlı yayında bunları söylemem. Ben zaten canlı yayında anlatıyorum. Ya dedim biraz biraz şeyiniz varsa, merhametiniz ve insafınız varsa gidin bari bir göçüğü çekin.
Heh.
Gidin bir insanın elinden tutun. Gidin bir taş kaldırın. Oraya propaganda için gelmişler. Bak siyaset yapan varsa bu ahlaksız adamlar. Siyaset yapmaya gelmişler.
E dün biri daha vardı yine.
Hı?
Dün biri böyle işte on bin liralık montunu da giymiş.
Tabii de o da, o da dahil olmak üzere.
Ay ne kadar sinirlendim yani.
Siyaset için gelmişler. Onlar depremdeki bir insanın canı yandığı için değil. Aman buradan hükümete zeval gelmesin diye oraya gelmişler. Aman buradan bizim hükümetimize bir eleştiri payı doğmasın. Aman o açığı da ben kapatayım. Aman eleştiriyi susturayım da deprem olmamış gibi ya da depremin faturası olduğundan az görünsün diye oradalar. Asıl siyaset yapan varsa Hatay'daki çığlığı bastırmaya çalışandır. Hatay'daki göçüğü olduğundan az göstermeye çalışandır. Hatay'daki karanlığı ışık varmış gibi göstermeye çalışandır. Asıl bu ahlaksızlar bunu yapıyorlar. Siyaseti dibine kadar yapıyorlar. Beni orada bu muhabbetten sonra geldi iki tane İsmail Ağacım. Dediler ki bana, kibar adamlardı doğrusu, ya, yanlış bir şey yok.
İsmail Ağa cemaati.
İsmail Ağa cemaatinden. Ya dedi işte konuşmak istiyoruz. Böyle zamanlarda efendim şöyle tefrik olmasın, bölünme olmasın. Hacı abi dedim. Ya şu an ülkeyi C H P yönetseydi sen bana bu cümleyi söyler miydin ya? Sen bana bu cümleyi söyler miydin? Demez miydin şunu şu sorunu da aktar, bu sorunu da aktar demez miydin? Derdim. Sırf AK Parti hükümeti iktidarda ve ona zeval gelmesin diye hepiniz dört dönüyorsunuz. Sadece bu nedenle umurunda değil deprem deprem. Depremin yol açtığı tahribatın siyasi sonuçlarını ondan, depremin kendisinden daha çok umursuyorlar. Benim gözlemim, gözlemim oydu.
Peki. Şimdi bir şey daha soracağım ama Mustafa Bey bana diyor ki Erdoğan'la Hatay'da bir fotoğraf. Evet arkadaşlar, Cumhurbaşkanı ve AK Parti lideri Erdoğan Hatay'a da gitmiş. Bütün deprem bölgelerini gezmiş.
Hı.
Kılıçdaroğlu da gitti. Bütün liderleri de orada görmek istiyoruz. Hilal Köylü Ankara'dan diyor ki İşte anlatıyor. Değerli yalnızlıktan bugünlere diyor. Sahadaki yabancı kurtarma personeli sayısı on bini geçiyor diyor.
Çok var. Şimdi kurtarma meselesini anlatayım.
Anlat.
Şimdi iki gün boyunca AFAD yoktu. Hava cıva yapmasınlar. Ben gözümle gördüm. Merak eden gitsin Hatay'a baksın. Hatay sokaklarını görsün. AFAD falan yoktu. Bunu zaten yetkililer de kabul ediyor. Kim neyi anlatmaya, örtmeye çalışıyor? Yani böyle birkaç troll oraya yığmışlar. Moloz gibi oraya atmışlar bunları. Türkiye'de kısıtlı o, o, o şeyle aziyetleriyle vaziyet olduğundan farklı göstermeye çalışıyorlar. Ya bunu valilik de kabul ediyor. Neyi değiştirmeye çalışıyorsunuz sen? Gidemediler. Ve gerekçeler de anlaşılabilir. Diyorlar ki Hatay'a yardım edecek iller de depremin altında kaldı. Doğru.
Peki.
Bunu anlayabiliyoruz. İkinci kuşak iller gelemediler çünkü Ankara, Konya gelemedi çünkü kar, kış vardı. Üçüncüsü İstanbul'dan gelenler için de pist kapalıydı ve bu yüzden yardıma erişmek de mümkün olmadı. Dolayısıyla AFAD iki gün boyunca gelemedi. E bu işler kardeşim öyle yandaş basını toplayıp tatbikat şovu yapmaya benzemez bu işler. Öyle seksen bir ilde çök kapan tutun şeyi de şovuyla olmuyor. Bak çöktün işte, gördün mü? Yetişemedin. Hazırlığını yapamamışsın yeterince. Bütün olasılıklar değerlendirilememiş. Kim geldi?
Belediyeler.
Belediyeler geldiler. Maltepe Belediyesi, İstanbul Belediyesi, diğer belediyeler.
Yeni Mahalle, Ankara'da Yeni Mahalle gördüm.
Ya Mamak da geldi.
Hepsi, hepsi, hepsi.
Gerçekten şimdi bak yani AK Partisi de elinden, Konya Belediyesi de geldi.
Sabah kim dedi? Konya Belediye Başkanı söyledi ha.
Hep yani orada ayırmak olmaz yani geldiler.
Hepsi. Tabii, tabii.
Gönüllüler geldiler, sivil kuruluşlar, Yeditepe Üniversitesi, başkaları hepsi oradaydı. Yani ilk gün Hatay'a varabilen kendini oraya getirdi. Siviller, bağımsız siviller imdada gelmişler.
Fakat halkımız müthiş değil mi ya?
Ya korkunç bir şey.
Halk muazzam halk.
Mil, milletin örgütlenmesi devletten daha üstün.
Evet, daha iyi.
Öyle geldiler yani. Geldiler ve el attılar. Ama bu arada Hataylılar iki gün boyunca kendisini enkazdan çıkarmaya çalıştılar. Hatay ikiye ayrılıyor. Enkazın dışında duranlar ve enkazı kaldırmaya çalışanlar, enkazın altında kalanlar ve kurtulmaya çalışanlar. Bu arada devlet ne yapıyor? Devlet de aslında o esnada kendi enkazını kaldırıyor. Çünkü polis evi yıkılmış. E, müftülük yıkılmış, eski hastane yıkılmış, yeni hastane yıkılmış, karakollar yıkılmış, jandarma yıkılmış. Onlar gidip önce kendisini kurtarıyor, sonra gidip vatandaşı kurtarıyor. Ya şöyle bir manzara var. Polis evinin karşısında bir apartman var. Apartmandaki elli küsur yaşındaki polis beyefendi enkazda kalmış. Belden yukarı üstelik ve vefat etmiş. Polis gelemiyor onu kurtarmaya. Onu kurtarmaya Sivas'tan oğlu olan polis gelmiş. Ya böyle bir manzara. Şimdi e, yardım meselesi böyle. İkincisi iş ekipmanı yok. Vinç yok. Yani insanlar elleriyle en yakındaki insanları çıkarmaya çalışıyorlar. Elleriyle, baltasıyla, neyse artık. İş aracı yok, vinç yok, dozer yok, o yok, bu yok. Sordum niye yok? Dediler ki Hatay'a tek giriş var ve gelemedi yani bunlar. İzah ettiler böyle böyle.
Yol da yıkıldı.
Evet böyle bir gerekçe. Bunu da anlayabiliyorum. Ancak bu iki, kırk sekiz saat var ya. O kırk sekiz saat akut dönemdi ve o kırk sekiz saat boyunca Yani yüzlerce göçükte belki binlerce insan çıkarılabilecek mesafedeydi.
Belki de. Tabii.
Kurtarılabilecek mesafedeydi. İmdat diye yardım istediler, çığlık attılar.
Kurtaramadık onları.
Bunu bütün Hatay biliyorum. Hatay anlatıyor bunu. Ve o esnada vatansever kahraman gönüllüler ve Hatay halkı el birliğiyle enkaz kaldırmaya çalıştı. Aletleri yoktu. Biz yayına aldık kaç insanı.
Evet.
Kaç insan anlattı. Ya ne olur bir vinç. Kim? Sadullah Ergin. Bana mı inanmadın? Al Sadullah Ergin. Dördüncü gün vinç gelebildi Sadullah Ergin'in göçüğüne. Dördüncü gün. Sorsun, söylesinler. Sorsunlar, söylesin. Ee, Orhan Aydın'ın kendi kızını çıkarabilmek için dört gün, beş gün vinç aradı.
Kızı. Ha.
Araya, ya vinç, enkaz anında, afet anında vinç bulmak için araya torpil konur mu kardeşim? Bir telefon üstüne telefon, hani şöyle, telefon üstüne telefon.
E bizi aradılar ya İsmail. Bizi aradılar, duyurduk, ettik.
Tabii, ne yapacaksın?
Ne yapacağız?
Diyorsun ki ya biri, biri, biri yardım etsin, biri bir şey etsin. Geçükte insan var.
Ya vinç bulundu, operatör yok.
Ya kurtarma ekibi getiriyorsun, elinde hiltisi yok. Hiltiyi buluyorsun, kurtarma bulamıyorsun. Dolayısıyla böyle bir iki üç gün boyunca böyle bir kaos halde vardı.
Demek ki AFAD diye bir şey yokmuş aslında.
AFAD, AFAD'ın kendisi bir afete dönüşmüş durumdaydı.
He? AFAD yokmuş bence.
AFAD, afete gazın altında kaldı. Onu da gene vatandaş, o gönüllüsü çıkardı oradan. Şimdi ikincisi kurtar, üçüncüsü yardım organizasyonu. Milletimiz çok fedakar.
Ha, şimdi fotoğrafı ver.
Gelelim.
Bu arada bir dakika.
Milletimiz çok fedakar.
Ee, şimdi o fotoğrafı verin.
Bu arada
Bir de bir video vardı. İsmail'in çektiği gece sokakta yatanlar röportaj. Onu bir verir misiniz?